Türkiye başta olmak üzere çeşitli ülkelerdeki akademisyenler lisansüstü ve doktora öğrenimi gören Doğu Türkistanlı Uygur Türk araştırmacılar tarafından kurulan Uygur Hakları Gözlemci Grubu, Çin'in işgalindeki Doğu Türkistan'da yaşayan Türklere yönelik baskı, zulüm, insanlık ve etnik soykırım suçlarıyla ilgili olarak hazırladıkları son raporu açıkladı. Uygur Hakları Gözlemci ve Araştırma Grubu geçen hafta yayınladığı raporda işgalci Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlar, Kazaklar başta olmak üzere diğer Türk halklarına yönelik insanlık ve etnik soykırım politikalarıyla bu politikalarının oluşturulması ve uygulanmasında yer alan Çin Komünist yönetimine bağlı ve emrindeki resmi kurumlar hakkında iki bölüm halinde yeni ve ayrıntılı bilgilere yer verdi. Uygur bölgesindeki yüzlerce Çin tipi toplama kampları ve bu kamplarda milyonlarca kişinin gözaltına alınması ve tutulmasıyla yetkilendirilen organlar, Çin tipi toplama kamplarında tutulan milyonlarca kişinin beyinlerinin yıkanması ve zararlı fikirlerinden arındırılmasıyla yetkilendirilen Çin Komünist Partisi ajanları. Rapor, Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan Türklerine yönelik baskı, zulüm, işkencelerle insanlık, etnik soykırım suçlarını içeriyor. Çin'le Hindistan'ın Himalayalardaki sınır ihtilafının çözümü için yürüttüğü görüşmelerin 19. turu öncesi Hindistan Hava Kuvvetleri Ladakh bölgesinin doğusuna 68 bin asker ve büyük miktarda askeri teçhizat nakletti. Hindistan Times'ın adını açıklamak istemeyen yetkililere dayandırdığı haberine göre Çin ve Hindistan arasında askeri düzeyde devam etmesi beklenen görüşme öncesinde Ladakh bölgesinde askeri hareketlilik yaşanıyor. İran'ın güneyi ve Pakistan'da faaliyet gösteren Belucistan Kurtuluş Ordusu militanları Çinli mühendisleri Pakistan'ın güneybatısındaki Gwadar limanına taşıyan ve Pekin tarafından finanse edilen bir konvoya saldırdı. Saldırıda hafif silahlar ve el bombaları kullanıldığı bildirildi. Güvenlik kaynakları saldırıyı doğruladı. Öte yandan Pekin yönetimi Pakistan'ı Çin vatandaşlarının güvenliğini sağlamak için pratik adımlar atmaya çağırdı. ABD Başkanı Joe Biden, Çin'i ülkenin ekonomik sıkıntıları nedeniyle saatli bomba olarak tanımladı. Biden, zayıf büyüme rakamları nedeniyle Çin'in başının dertte olduğunu söyledi. Utah'ta bir siyasi bağış etkinliğine konuşan Biden, "Çin'in bazı sorunları var. Bu iyi değil çünkü kötüler sorun yaşadığında kötü şeyler yaparlar" dedi. Çin'de Temmuz ayı göstergeleri ülke ekonomisinin üretim, tüketim, yatırımlar ve istihdam dahil çok sayıda alanda Covid-19 sonrasında toplanmada güçlüklerin sürdüğünü ortaya koyuyor. Çin'in sanayi üretimi ve perakende satışlarında büyüme Temmuz ayında beklentilerin altında kaldı. Sanayi üretimi ekonomistlerin beklentisi olan %4,4'ün altında kalarak yıllık %3,7 arttı. Yıllık bazda sanayi üretimi %3,8 arttı. Çin'de perakende satışlar yıllık bazda %2,5 arttı ve toplam perakende satışlar Temmuz ayında 3,68 trilyon yuan'a ulaştı ve bu ekonomistlerin %4,5'lik büyüme oranının altında kaldı.
Eski ABD Başkanı Donald Trump'a Georgia eyaletindeki 2020 seçim sonuçlarına müdahalede bulunduğu iddiasıyla hazırlanan iddianamede yeni suçlamalar yöneltildi. Trump'ın yanı sıra iddianamede aralarında avukatları, kampanya ekibinden isimler ve eski Beyaz Saray Özel Kalem Müdürü'nün de bulunduğu 18 kişiye daha suçlama yöneltildi.